Ayşenur Arslan, Erdoğan'ın iç cephesi. Bölgeyi yakan İsrail-İran savaşı sarayı da yeni hesaplara yöneltti. Kriz fırsata çevrilecek ya, önce sıra Türkiye'de vavelası kopartıldı. Ardından Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirelim çağrısı gündemin ve ülkenin üstüne salıverildi. Çağrının bana olmadığını bildiğim için üzerime alınmadım elbette. İşsiz, mesleksiz, gelecekten umutsuz milyonlarca gence, tanesi bir liraya gelen kiraza uzaktan bakan çocuklara, emeklilere, asgari ücretlere de söylediğini sanmıyorum. Hele son günlerde bizim muhatabımız P K K size ne oluyor diye açıktan azarladıkları dem. Yolları kim bilir bir daha ne zaman kesişir. O halde soruya yanıt ararken C H P Çanakkale Milletvekili Özgür Ceylan'ın soru önergesi kaçak sarayın demir kubbesini çatırdatarak gündeme saplandı. Önergenin konusu kurban derilerinin TÜRGEV'e bağışlanmasıydı. Ne var bunda demeyin. Zira bağışın bu kez Milli Savunma Bakanlığı personelinden talep edildiği öne sürülüyor. Sözcüden Başak Kaya'nın haberine göre TÜRGEV'in bağış talebinde bağışçılardan hisse bedeli on altı bin beş yüz lira talep edildi. Özgür Ceylan, talep yazısı ve broşürlerinin Milli Savunma Bakanlığı personeline kurumsal iletişim yoluyla gönderildiğini, on altı bin beş yüz lira olarak tespit edilen bedelin yatırılması için katılım payı dağıtan bir finans kuruluşunun I B A N numarasının verildiğini söyledi. TÜRGEV malum A K P'nin arka bahçesindeki dernek ve vakıflardan biri. A K P sözcüleri, yazarları bugün İmamoğlu kumpasında kime ne iftira atıyorsa, kurulduğu günden bu yana onların gerçeğini yerine getirmiş bir odak. Hatırlarsınız elbette. Kurucu yönetim kurulunda Bilal Erdoğan ve kız kardeşi Esra Albayrak vardı. Sonra görev Fatma Altun'a devredildi. Yani sarayın İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun'un, yani belki de bu habere dezenformasyon diye çarpı atacak ismin eşine. Babası dedi diye askerliğini bedelli yapan Bilal Bey, yüksek emellerle vakıf kurmuş, çok mu? Değil elbette. Ben de zaten hizmetlerini herkes bilsin, hatırlasın diye yazıyorum. Mesela TÜRGEV, Avrupa Birliği fonlarından sadece geçen yıl yüz yetmiş beş bin euro hibe almış. Ya doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan Amerikan doları tutarındaki bağışı hatırlar mısınız? iki bin sekiz yılında patlayan haber bombası epey gürültü koparmıştı. Hele bir de kaynağı öğrenilince. Bilal Bey'in vakfına bu eşi benzeri görülmemiş bağışın Suudi Arabistan'dan geldiğini anlamıştık da yüz milyona tamamlayacak on dolara ne olduğunu çözememiştik.
İmamoğlu öncesi İ B B'ye yaptırılıp el konulan yurtları, restoran olarak işletilen tarihi eserleri de hayretle izlemiştik. Bu yakınlarda gazetecilere gözaltı dalgası gelecekti ya, Cem Küçük müjdeyi vermişti ya, öyle görünüyor ki reis bir süre daha savaş var kenetlenelim mesajıyla yürüyecek. Kaldı ki Cumhur İttifakı içindeki savaş şu sıralar daha öncelikli. İmamoğlu kumpasının tutmadığını, hiçbir iddianın doğrulanamadığını, tutuklulukların da artık izah edilemez noktada olduğunu herkes görüyor. Dahası A K P'liler bile açıktan homurdanıyor. Memlekete babasının malı gözüyle bakan aile, eğer işi askerlerin maaşıyla kurban bağışına kadar götürdüyse vah ki vah. Yıllardır Ergenekon diye, FETÖ diye, hatta Atatürk yemini yüzünden orduyu partisinin bekçisi haline getirmeye çalışanlar belli ki durmayacak. Ama hem onlara hem de herkese şunu söylemeliyim. İran'da Şah dönemi tamamen saltanatın devamı için kurgulanmış bir sistemin boyunduruğu altındaydı. Keyfe göre değişiveren yasalar, hiçbir yerde yazmayan kurallarla gözaltına alınan, kaybedilen insanlar. Bir yandan da darbe korkusuyla askere tanınan ayrıcalıklar. Mesela ticaretle uğraşma hakkı. Şah kendi bekası için kendi ordusunu parayla bozdu. Mollalar ayaklandığında da yanında kimseyi bulamadı. İran halkı onca yıldır bunun bedelini ödüyor işte. Şah'ın oğlu da şimdi İran'a dönüp belki yeniden taç takmak için savaşı İsrail kazansın diye dua ediyor. Burada her türlü adaletsizliği, kayırmacılığı kendine hak görenler iç cephe çağrısı yapamaz. Cepheden söz edeceksek eğer, bunun Silivri cephesi olduğunu bilsinler. Resmini, sesini, iletişimini yasaklasalar da o cepheyi her gün biraz daha büyüten Ekrem İmamoğlu dün mahkemedeki sözleriyle hatırlanacak. Bir ülkeyi ayakta tutan tek şey adalettir, haktır ve hukuktur. Beni besleyen on milyonlarca halkım var. O yüzden bu mücadelede yalnız benim değil, bu ülkenin tüm çocuklarının, torunlarımızın, gelecekte bu mahkeme salonlarını adaletin evi olarak görmek isteyen herkesin mücadelesini temsil ediyorum. Bu sadece benim ve yol arkadaşlarımın mücadelesi değil, seksen altı milyon yurttaşımız adına verilen büyük bir mücadeledir. Bugün Silivri cephesinin yine suçsuz yere aylardır tutsak edilen ismi Ümit Özdağ tahliye edildi. Tabi önce hapis cezası verip ardından yatarına sayarak. Yani tam da Sayın Birici'yi, Erdoğan'ın küçücüğü Cem Küçük'ün tahmin ettiği gibi. Alın benden de bir tahmin. İmamoğlu ve arkadaşları da çok yakında özgür kalacak. Türkiye işte o zaman her şey güzel olacak diyebilecek.